diye düşünüyorum. Yetişkin hasta bir birey olur. Otopilot zaten ayrıntılı olarak anlattım size. Kesinlikle kaliteli ve düzgün yapılmış bir içerik. Otopilotun sadece düz şerit gidip frenleyip hızlanması bence gayet iyi. Ek olarak sadece sağa sinyal veya sola sinyal verip trafiğe göre kendisi hareket ediyor olsa çok daha iyi olurdu. Onun için de zaten FSD var. FSD'de de kendisi götürüyor ama Türkiye'de ne yazık ki yolların kalitesinden dolayı, Türkiye'nin yollarından dolayı çalışmadığını biliyorum. Umarım ilerleyen süreçte gelir ve onu da satın alıp onu da deneyimlemek isterim. Süper şarj Tesla Zorlu MR demişim. Tesla'nın şu anda bildiğim kadarıyla İstanbul'da iki tane yeri var. Biri Zorlu AVM'de, diğeri MR AVM'de. Bu şarjlar iyi, gerçekten çok hızlı şarj ediyor ve kullanışları da rahat. Hiçbir şekilde telefonla bir şeyine girmiyorsun. Direkt şarj aletini takıp şarj ediyor, çıkartıyorsun ve sonrasında uygulama üzerinden onu halledebiliyorsun. Veya kartın bağlıysa otomatik bir şekilde ilerliyor. Kartının bağlı olması da zaten aylık bir internet ödemesi var. Onu ödüyorsanız oradan rahat bir şekilde çekebiliyor. Sadece bu iki yerde oluşu İstanbul'da bence yeterli değil. Birkaç yerde daha olması lazım.